Aslında iyi ki de gelmiş.
Koyunbaba İlkokulu Müdürü Mehmet Çıplak. Okulumuzda 2021-2022 eğitim öğretim yılında 2B sınıfı öğretmenimiz İlknur Balcı Gümüş ve öğrencilerimiz geri dönüşümle ilgili 4. eTwinning projesini gerçekleştirdiler. Çalışmalarından dolayı öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Eğitim materyallerini de sınıflarımızda kullanmasını sağlayacağız. Bundan sonra da okulumuzda yapılacak projelere destek olmaya çalışacağız. İnşallah projeler ilçemizde ve okullarımızda çoğalarak devam eder. Teşekkür ediyorum.
Merhaba, benim adım Ela Hare Demirkaya. 2B sınıfındayım. eTwinning projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Bu kirli toprakta deterjan, içinde piller, deterjan suyu var.
İçinde neler vardı?
Ve buna böyle bir bitkisel bir şey yaptık ama şey yapmadı, yetişmedi, büyümedi çünkü çok kirli.
Büyümedi.
Ama bu temiz toprak olduğu için büyüdü. Böyle bir projede yer aldığım için çok mutluyum.
Benim adım Elif Senem Keklik. 2B sınıfındayım. eTwinning projesinde olmaktan çok mutluyum. Bu projemizde yumurta kabuklarından kompost yaptık, gübre yaptık.
Kompost.
Meyve kabuklarından, sebze kabuklarından.
Bunlar çöp mü? Peki.
Hayır.
Evimizde biz bunları çöpe atıyoruz değil mi? Nasıl değerlendirebiliriz?
Bunları gübre yapabiliriz.
Değil mi? Normalde insanlar ağaçlara hangi gübreyi kullanıyor? Bitkilere mesela sebze yetiştirirken.
Kimyasal gübre.
Evet, kimyasal gübre yerine bu bitkiyi daha çok daha çabuk büyüten, daha verimi arttıran bir gübre.
Kimyasal ne?
Bunu hayatımızda kullanırsak hem doğal beslenmiş oluruz hem de kimyasal gübreler değil, kompost kendi evimizde yaptığımız gübreyi kullanmış oluruz.
Çıkmıyor okulda buraya.
Merhaba, ben Ayşe. Koyunbaba İlkokulu sınıftayım. 2B sınıfındayım. eTwinning projesinde olduğumdan çok mutluyum. Şimdi buradan yoğurt kovlarını değerlendirerek atkı yaptık. Buradan bunu geçiriyorsun. Böyle devam ediyoruz.
Ördüklerimizi de gösterebilirsin. Tamam Ayşe. Elini al. Bir dakika, iki tane. Siyahı da al, öbürünü de.
Bunları ördük. Sonra şunu ördük. Bir de boynumdakini ördük.
eTwinning projesinde olduğum için çok mutluyum.
Sınıftaki öğrencilerden birinin velisiyim. Sergiyi gezmeye geldim. Çocukların hayal dünyalarını yansıttıkları çok yaratıcı bir sergi olmuş. Emeği geçen çocuklarımızı ve öğretmenimizi kutluyorum. Bu serginin çevre bilincine katkı sağlayacağına inanıyorum. Teşekkür ederim.
Konunun içerisinde üç tane soru sordu. Matematik sorusu üç konudan başka dersler de ilave ediyor. Yani şimdi şey yapacağım. Demek ki gevşek biraz daha bilgileri. Yok. Şimdi haklısın yani. Şimdi ben zaman gördüm ya. Daha sonra.